Kelkitimize ufak tefek güzel şeyler kazandırmak için mücadele vermeye çalışıyoruz. Son olarak da ilçemizde eksikliği gördük. Ormanlarımızda atık kalan çam ağaçlarımızın özellikle dal, budak, kütük türü ormanda yok olan bu ürünleri toplayıp ilçemizde bir pelet fabrikası kurmayı planladık. Ülkemizde ve genelde buna da çok ihtiyaç olduğunu fark ettik. Şu an imkanlarımız dahilinde bu kadarını yapabildik. Eminim ki işler yol aldıktan sonra daha geniş çaplı. Biz zaten burada bu artık ürünleri kırma, üyütme, talaşını, kapağını, odununu bir şekilde değerlendireceğiz. Şu an yeni başladık işimize. İnşallah işlerimiz iyi gidecek. Çok hoş, çok temiz, çok kolay yanabilen, sisi, dumanı, külü olmayan bir ürün. Kesmiş olduğumuz çam ağaçların dalı, budağı ormanlarımızda kalıyor ve yok oluyor. Zayi olduğunu fark ettik. Biz bunları ekonomiye nasıl katarız, nasıl değerlendiririz? Daha sonra yakın ilde ben bu pelet fabrikasını gördüm. Oradan almış olduğum tecrübelerle biz bunları biyoyakıt olarak, ürün olarak Ülkemize kazandırmaya çalışıyoruz. Biz atölyelerimizde arta kalan kapaklar, bu talaş yani hızardan çıkan çam talaşı, özellikle biz çam kullanıyoruz. Bunları ormandan da arkadaşlarımızla irtibatlarımızı kurduk. Kesilen ağaçların döküntülerini, dalını, budağını, köklerini bunları toplatıp belirli bir ücret karşılığında getirtiyoruz. Atölyelerimizde bunları kırıp, büyütüp, toz haline getirip pelet şekline çeviriyoruz. Yani tabii bu daha henüz erken. İnşallah daha farklı sistemlerimiz var. Kapasite artırımına gideceğiz. Bölgemize, köylümüze, halkımıza gerçekten çok büyük katkısı olacaktır. İnsanlarımız ormanlarda kalan artıklarını bundan sonra toplayıp araçlarıyla getirip belirli bir ücret karşılığı bize veriyorlar. Biz de bunları alıyoruz.